Selamünaleyküm arkadaşlar. Civcivlerimize şöyle bir karışım yaptım. Bıldırcın yumurtası ve kabuğu bunlar arkadaşlar. Şimdi nasıl severek tükettiklerini ve gelişimlerini ne kadar faydalı olduğunu anlatacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi burada maviciler var, Türkanlar var, bıldırcınlarımız var karışık. Ondan sonra Hintler var şöyle. Ben büyük akvaryuma koydum. Burada sıcaklığı kolay tutabiliyorum. Suyun içine girdi yine. Su kaplarını yeni değiştirdim. Altlarını da yeni değiştirdim. Aslında böyle üzeri seriverdim. Şöyle göstereyim. Bıldırcın yumurtası veriyorum arkadaşlar. Gerçekten faydası inanılmaz yani. Çoğu kişi veriyordur zaten civciv besleyen yumurta ama bıldırcın yumurtası kabuğuyla birlikte muhakkak deneyin. Şimdi daha yeni buraya aldım biraz. Üşüdüler hafiften. Yani civciv besleyenler ne demek istediğimi anlıyor. %100 faydalı ve inanılmaz mucizevi derecesinde büyüyorlar, yani gelişim sağlıyorlar. Şöyle koyayım ben hemen. Zaten hemen saldıracaklar arkadaşlar. Alan gidiyor. Diğer çıkan civcivleri de göstereyim. Gerçekten inanılmaz faydalı ama. 2 günde bir veriyorum. Solucan da veriyorum ben. Suyu hafiften şuraya alayım. Devirmesinler. Siyah olanlar mavici arkadaşlar. Vallahi kargaşa oldu, görüyorsunuz. Bayağı bir seviyorlar. Özellikle civcivler. Bıldırcınlar da zaten birkaç güne, yani geniş bayağı bir yerleri ama birkaç güne bıldırcınlar da yanından alacağım. Biraz daha dursunlar dedim. Küçük maviciyi görüyorsunuz. O da içine girdi. Ya muhakkak bunu yavaş sakin. Muhakkak bunu denemelisiniz arkadaşlar. Vermeyenler varsa yumurta ve kabuğunu küçük küçük doğrayıp yemin üstüne koyuverin. Yeni çıkan civcivler de göstereyim. Onlar da türleri değişik değişik. Cins güzel. Onlar da göstereyim arkadaşlar. Onlar da böyle arkadaşlar. Daha bunlar da 2 günlük. Daha makinemizde çalışıyor. 2-3 tane yumurta kaldı. Bunlar da dediğim gibi daha yeni çıktı. Bunlar da büyüdükçe göstereceğim. Karışık burada arkadaşlar. Yine mavici var. Vesaire çok. Şunun ayağı hafif şey yapmış ama o düzelir Allah'ın izniyle. Sıkıntı olmaz yani. Gördüğünüz gibi maşallahlar var. Sağlıkları yerinde. Fazla üşütmeden kapatayım. Bugünlük de böyle olsun. Yumurtayı muhakkak deneyin arkadaşlar.